Şimdi 15 gün neticesinde yumurtalarımızı çıkım sepetine alacağız. Bakalım kaç tane dolu var, kaç tane boş var. Bunu bu şekilde tespit edeceğiz. Ben şimdi bunların içine orijinal jumbo'da koyduğum için şu aparatla sepetin birini ikiye böleceğim. Şöyle. Bunu da bir arkadaştan almıştım sağ olsun. Şu şekilde burayı iki kategoriye ayırdım. Bazı arkadaşlar döl kontrolünü 10. günde yapıyorlar. Bu tercihen ben 10. 14. 15. günde yapıyorum. 10. günde yapıp ayırıyorlar bozuk yumurtaları. Çünkü içeride bir zehirlenme olmasın diye. Bence bu da çok mantıklı. Ama benim fazla zamanım olmadığı için ben genelde 14. 15. günde yapıp direkt çıkım sepetine alıyorum. Hadi bakalım, bismillah. Burada sepetimizi almamız için düz konuma getiriyoruz. İlk sepetimizi aldık. Cep telefonuyla kontrol edeceğim ben. Tabi burada ışığı karartmamız gerekecek. Karanlıkta doluluk ve boşluk oranı daha net belli oluyor. Hatta yumurtalarımız çatlamaya da başlamış. Bakın dolu. Jumbolar burada. Dolu. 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 Ben biraz hızlı hızlı yapıyorum. Yumurtalar fazla soğuğa maruz kalmasın diye. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu da dolu. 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 Bu da dolu. Şöyle size anlatmak için yavaşça çekeyim. Bakın hiç içerisinde boşluk yok. Bu yumurtanın tamamen dolduğunu gösteriyor. Yani içerisinde bir civciv oluşumu olmuş. Bu da dolu. Bu da dolu.
Aha.
Bir tane boş olsa denesek.
Dolu maşallah. Boş yok ki size boşu göstereyim.
Peki şunlardan olsa?
Şimdi biraz daha deneyelim bakalım boş çıkacak mı?
Verim yüksek.
Evet, çok iyi. İşte boş yumurta arkadaşlar.
Boş. Gayet.
Bu boş yumurtanın içerisinde durmasının bir anlamı yok. Bunu dışarıya alacağız.
İşte aradaki fark.
Bak çatlamış, görüyor musun? 15. gün. Bazı arkadaşların
Çatlağı gördük.
14. günde almasının sebebi bu da olabilir. Bu da dolu. Evet, bu da dolu. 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 Bu da dolu.
Maşallah var.
Evet. Maşallah, subhanallah diyelim. Bu da dolu. Bu da dolu. Bu süreci arkadaşlar oldukça hızlı tutmamızda fayda var. Yumurtalar ne kadar sıcak soğuk durumunda dengesizlik olursa verimi o kadar çok düşer. Bilginiz olsun. Tabii çok aman aman da abartmanın da bir anlamı yok. Neticede bunlar kuluçkalık süreçte de anneleri babaları yemek yemek için altından kalkıyor. Şimdi video uzun sürecek. Biz bunları kontrol edelim. Buna göre tekrardan bilgi paylaşımı yapacağız. Çıkım sepetini koymadan önce bu makine hem çıkım hem gelişim makinesi olduğu için çıkıma yakın olan yerde nem oranını %70'lere çıkarmamızdan dolayı böyle bir sistem yapmamız lazım. Yumurtayı çıkım sepetine alıyoruz. İki tane koyacağız. Altta su olduğu için alt taraf daha nemli olacak. Hayvanların çıkmasını daha da bu yardımcı olacak, tetikleyecek. Nem oranı artınca yumurta inceliyor. İnceldikçe hayvanların çıkımı kolaylaşıyor. Bunu da belli aralıklarda kontrol edip suyunun bitmemesini sağlayacağız. Bu toplu çıkımlar bu şekilde oluyor. Buraya koyduğumuz çıkım sepetine aldığımız yumurtaları şimdi en aşağı koyacağız. Ve bunlar muhtemelen bir ya da iki gün içerisinde çıkımlarını tamamlayacaklardır diye bekliyoruz. Şöyle. Diğer sepetimizi de dolduralım. Ve ondan sonra çıkımı bekleyeceğiz.